Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz bebeklerde diş çıkarma arkadaşlar. Ee, kızım şu an on beş aylık oldu ve bu on beş ay içinde biz neler yaşadık diş konusunda, hangi tecrübeleri edindik, e, diş çıkartacağı zamanı nasıl anladım ve neler yaptık arkadaşlar. İlaç kullandık mı kullanmadık mı kendi deneyimimi anlatacağım sizlere tamamıyla. Umarım sizlere de faydası olur. Kanalıma da abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, diş çıkartma belirtisi ilk olarak ikinci ayımızda başladı bizim. İkinci ayda çok fazla bir birdenbire çok fazla bir salya artışı olmaya başladı. Ve eline eldiven takıyordum tabii ki o zaman yüzünü çizmesin diye. Eldivenlerinin çok fazla ıslandığını gördüm ve eldiven takmamaya karar verdim ondan sonra. Bir daha da hiç eldiven takmadım zaten. Sonrasında da arkadaşlar bir huzursuzluğumuz başladı. Zaten ikinci aya kadar gaz problemimiz vardı ve ikinci ayda tam bitti derken dişimiz başladı arkadaşlar. E, ikinci ay kontrolümüze gittiğimizde de doktorumuza belirtileri anlattım. Doktorumuz da e, ağzına da baktı tabii ki. Baktıktan sonra da e, endişelenmeyin, diş çıkartmıyoruz. Bunlar sadece e, bebeğinizin güzel geliştiğini gösteriyor. E, elini ağzına götürmesi, kendini rahatlatma, kendini rahatlatmayı öğrenmesi, bu güzel bir şey. Elini ağzına götürdüğünde kesinlikle çekmeyin. E, bu onun beyin gelişimi için çok güzel bir şey diye söyledi. Ve etraftaki nesneleri de, nesneleri de ay konuşamadım. Ağzına götürdüğünde e, eğer ki ona zararlı bir şey değilse elindeki, birdenbire elinden çekmeyin. Bırakın onları tanısın, tanımaya çalışıyor. Bebekler bu şekilde tanıyorlarmış arkadaşlar. E, biz de o şekilde yaptık. E, salya artışı da daha fazla artacak diye söyledi zaten diş çıkarma döneminde. Bu diş çıkarma hazırlığı diye de bize belirtti. E, ve biz bu şekilde devam ettik arkadaşlar. Elini ağzına götürdüğünde kesinlikle çekmiyordum. Ee, eğer ki aldığı eline nesneleri ona zarar verecek bir şey değilse de elinden almıyordum arkadaşlar. O onu o şekilde tanıyormuş zaten. Bu ona yararlı bir şeymiş. Sonrasında biz üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı aya kadar bu şekilde geldik arkadaşlar. altıncı ayda birdenbire çok, yani o salyasının üstüne daha fazla bir salya artışı oldu. Sonra huzursuzluğu çok fazla arttı birdenbire. Ve günde e, ishal değil arkadaşlar. Bakın ben araştırdığım zaman bazıları şey diyor işte ishal ya da kabız oluyor diye. E, bizde ishal değildi arkadaşlar. üç gün boyunca günde az az olacak şekilde üç defa kaka yapmaya başladı.
E, ve huzursuzluğu gerçekten arttı. Uykuya dalmada çok büyük problem yaşadık. E, böyle saatlerce uyutamadık. Yani neler yaptıysak uyu, uyumuyor gerçekten o dönemde. Sonrasında arkadaşlar gece çok fazla sık uyanıyor ve gece gene üç gün olacak şekilde otuz sekiz dereceyi geçmiyor tabii ki. Hep baktığımda da otuz yedi buçuk, otuz sekiz oluyor ama otuz sekizi geçmiyor arkadaşlar. Ateş yapıyor. E, sonrasında da arkadaşlar e, böyle bizleri ısırmaya başlamaya, böyle ısırmaya çalışıyor tabii ki. Yine altıncı ay kontrolümüz vardı. Doktora gittiğimizde bunları anlattım. Böyle böyle belirtiler olmaya başladı. E, bu nedir diye doktor da tebrik ederiz artık dişlerimiz geliyor diye bizlere söyledi. E, hazırlıklı olun. Bu e, bir süreç. Belki bir ay içinde çıkartacak, belki de üç gün içerisinde çıkartacak. Bunu bilmiyoruz. E, ama bu süreç hepsi geçecek. İlaç kullansak da kullanmasak da bu süreci atlatacağız. Ama tabii ki en az ilaçla bu süreci atlatmamız hem bebeğimiz için hem de bizler için daha iyi olacak. Bebeğimizin sağlığı iyi olunca bizler de iyi oluyoruz tabii ki arkadaşlar. O yüzden ne kadar az ilaç kullanırsak da bu bizim için faydalı diye bize belirtti. Ben e, şöyle bir ilaç al, yani ilaç demeyeyim de buna doğal diyorlar. Tabii ki ne kadar doğal onu bilmiyorum arkadaşlar. Ben çok fazla araştırmadım ama arkadaşım önermişti bana. Ben onun önerisiyle böyle bir şey aldım ama kullanmadım tabii ki. Doktora gittiğimde de doktoruma sordum. Doktorum da bana e, diş jelleri olsun, böyle granüller olsun, e, faydası olduğu kadar da zararları var. Yani bunları önermedi bize. Kullanmanızı önermiyorum dedi. E, çok fazla daraldığımız zaman e, şöyle kalpolümüz var. Bunu bütün anne babalar, bütün ebeveynler biliyor zaten. Çok fazla daraldığımızda kalpol verin ama böyle şeyler vermeyin diye de bize belirtti. Ama ben bir defasında bir defa kullandım arkadaşlar. Kendim de tadına baktım. Böyle şeker gibi tatlı bir e, tadı var. Ama çok fazla bir faydasının olduğunu görmedim. Yani çok fazla bir rahatlatmıyor. O yüzden de bir daha da kullanmadım. Ee, sizler kullanmak isterseniz kendi doktorlarınıza danışın. Ona göre de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben kullanmadım. Zaten doktorum da bana bunun bir süreç olduğunu, öyle ya da böyle bu süreç geçecek, o dişler çıkacak. Ama tabii ki geride güzel anılar bırakmak lazım. Bunlar da bize tecrübe oluyor. Bize bir şeyler öğretiyor çocuklarımız. Ee, biliyorum ki çok zor bir süreç. Aynı süreçlerden ben de geçiyorum ve gerçekten bazen insan kendisini böyle çok yetersiz hissediyor. Çok yorulduğunun, e, yani böyle çok yoruluyorsunuz ama e, o beyaz inci dişleri gördüğünüz zaman gerçekten o yorgunluğunuza değiyor arkadaşlar. Hepsi geçecek. Sonrasında arkadaşlar ilk dişimiz işte bu anlattığım belirtilerin arkasından üçüncü gün sabah çıktı arkadaşlar. Ve e, o dişini gördüğüm zaman da gerçekten bütün yorgunluğum, yani Hepsi gitti ve çok iyi hissettim, çok mutlu hissettim. E, doktorumun dediğine katıldım gerçekten. İlaç kullansak da kullanmasak da e, bu süreç geçiyor. Tabii ki bazen çocuklarımızı, bebeklerimizi görüyoruz. Öyle hani acı çektiğini düşündüğümüz zaman elimiz, ya bir şey yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ama ya bizler de bu süreçten geçtik. Bizler de diş çıkartırken aynı şeyleri yaşadık. E, bunları düşününce de e, bu süreci yaşaması gerektiğini düşünüyorum ve ona sevgiden daha iyi bir şeyin geldiğini görmedim arkadaşlar. Gerçekten bu benim kendi tecrübem. Ben onu bol bol dışarıya çıkarmaya çalıştım. O süreçlerde dışarı hava almak gerçekten o kadar iyi geliyor ki. Yani bu gaz probleminde de aynı şekildeydi. Şu an diş çıkartırken de aynı şekilde hava almak, dışarıya çıkmak kadar onlara daha iyi gelen bir ilaç yok arkadaşlar. Bakın bunu kendi tecrübemden söylüyorum. Gerçekten en iyisi onlara böyle dışarı çıkartmak, hava aldırmak, gezdirmek, dolaştırmak. İnanın hiç ne sancısı ne bir şeyi kalmıyor. Yani öyle düşünüyorum ben. Sonrasında da işte gerçekten artık böyle kendimi çok yetersiz hissettiğimde, çocuğumun gerçekten böyle kendini bazen ağlayarak yıprattığını düşündüğümde e, Calpol'den kullanıyordum arkadaşlar. E, Calpol gerçekten rahatlatıyor. E, başka da bir şey yapmadım. Bol bol ona sevgi verdim. E, bol bol sarıldım. Onunla daha çok zaman geçirdim. Ve bu diş çıkarma döneminde de yaptığım hep aynı arkadaşlar. Bu şekilde de on beşinci ayımıza geldik. Çok şükür e, şu e, köpek dişlerine kadar çıkarttık arkadaşlar. Şimdi artık şu azı dişlerini çıkartıyoruz biz. E, üçü çıktı. Sadece şurada bir tane kaldı arkadaşlar. O da şu an çok şiş ve e, o da bu iki üç gün içerisinde bu belirtileri gösterdiğinde diş geliyor diyeceğim. Ve e, çok şükür o da çıkacak Allah'ın izniyle. Sonrasında işte e, rahat bir döneme giriyorsunuz. Bir, bir ay kadar sonra tekrar başlıyor arkadaşlar. Bu üç yaşına kadar bu şekildeymiş. E, üç yaşına kadar da e, böyle devam edecek. Ama artık e, bir zaman sonra alışıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hani e, normal gelmeye başlıyor size. O yüzden de şu an e, bunları yaşayan arkadaşlara benim tavsiyem bebeğinizle bol bol zaman geçirin. Dışarıya çıkın arkadaşlar. En iyi yapabileceğiniz şey bu. Hani gece tabii ki olmuyor. Gece birazcık sıkıntı oluyor. İşte uykusuz kalıyorsunuz, yoruluyorsunuz. Biliyorum. E, diyorum ya ben de aynı süreçlerden geçiyorum ama hepsi geçici. Bebeklerimizin o dişleri için e, onların mutluluğunu gördüğümüz zaman zaten hepsi geçecek. Bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizler de yorumlar kısmına neler yaşıyorsunuz diş çıkarma döneminde? Sizler de kendi tecrübelerinizden bize bahsedin. Anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize şimdi destek, şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.